Mi dalga geçiyor?
Şimdi kardeşim bak şunu da öğretelim inşallah, bismillah diyelim. Şimdi bizler sananız değil mi? Sanan. Her şeyimiz bak bozuk Engin kardeşim benim. Bugün bizler kafir sevdirilmiş. Kafirleri seviyoruz, farkında değiliz. Hani top seviyorsan futbolcuları seviyorsun, kafir. Çok var değil mi? Film seyrediyorsun değil mi? Oyuncular kafir çok var değil mi? Dizilerde de öyle değil mi? Ya bize öyle çakmışlar ki artık o İbne denen zümreyi yani onu bilen artık korumaya almışlar. Yani kötülükler bu çağda, bu zamanda, bu dünya fitnesinin, esfelin dünyasında haberimiz yok sanıyoruz. Biz Müslüman sanıyoruz. Öyle değil kardeşim. Öyle şey pislikleri kontrol ve koruma altına almışlar ki kınamaya bile kınayamıyorsun ya. Sana kabul ettirmişler, haberin yok. Biz şimdi kafirlerin sevdiği nice sevgiler var bizde. Bak kafirlerin sevdiği nice sevgiler var bizde. Maddesel olarak, manevi olarak. Bizi bir etmişler ya. Bizim durum vahim. Ama şimdi ne oluyor? İki ibadete bir şeye tutulmaya insan tav oluyor. Cennetlik zannediyor kendini. Çok kolay cennetlik zannediyor kendini. Ama hakikat bu değil ki. Hakikat Allah her an var. Hükmü şeriatı her an var. Ve herkes için var. Farz-ı ayın diye bir şey var ya. Ondan uzağız biz. Şimdi bizim kalbin anladın mı? Sevdasını, yalan sevda. Dil söylüyor, kalp farklı. Bunu uyanın. Kalpler çok farklı, dil çok farklı. O durumdayız biz. Öyle bir zamandayız biz. Ya iman gün içinde gidiyor. Haberimiz yok. Haberimiz yok. Günaha, harama bakıp da kınayan mısın? Değiliz kardeşim. Laf söyleyen mi? Değil. Gidip saldıran mı? Değil, değil. Dördüncüyüz biz oğlum. Bak en basitinden. Kınama mı? Ya gözünüzü seveyim, erkek adamsınız. Kınıyor musunuz, seviyor musunuz? Kendinizi kandırmayın. Sırf bu bir kere karşı cins olarak da değil. Bunun gibi nice sevdalar var bizde. Çakmışlar, çakmışlar. Biz sanıyoruz. Biz aldananız. Bizim hakikatimiz bu. Biz bu hakikati bırakmışız. Başkalarını inceliyoruz bilim adamı gibi. Başkalarına bakıyoruz, kendimizi adam zannediyoruz. İşte nasihat insan hakikatini böyle gösterir. Bizim durum vahim. Tedavi almamız lazım. İlla zahirde hastalık yok. Ruhu hastalıklar da var. Psikolojik hastalıklar da var. Tedavisi Mürşid-i Kamil'in üzerinden gerçekleştiriliyor. Bu kadar önemli. O kadar kıymetli. Sanarak kalırsak biz sanmaya devam ederiz. Uyanamayız. Alan olamayız. Anlık alırız ama alan olamayız. O bizi kurtarmaz. Nasıl kurtarmaz? Kurtarır da kurtarmaz. Hiçbir zaman dost doğru yola ulaşamayız.
Yaşlılık da gelir, aynı kafa ölürüz, öyle diriliriz. İşte o zaman iş işten geçmiş olur. Sanırız ki iki amelle biz yakınmışız, değilmişizi görürüz o zaman. O sanmakla ölürsek vallahi durum vahimdir. Vallahi bak diyorum ha. İşte o yüzden çok uyanık olmak lazım ondan. Çünkü insanın gözü ve kulağı zahirde, dünyaya, nefiste kuvvetli olduğu için bağlı. Biz sağa sola bakarak kendimizi yüceltiyoruz, haberimiz yok. Sağa sola bakarak biz kendimizi emin kılıyoruz, haberimiz yok. Sağa sola bakarak Kur'an ve sünnete baktığımız yok. Sahabeyi anladığımız yok. Asr-ı saadi uyanamıyoruz. Saadatları uyanamıyoruz. Direkt kopyala yapıştır, bitti gitti. Kalplerimizi gösteriyor Allah. Ne acayip değil mi? Bak kalplerimizi bize ne kadar net gösteriyor. Böyle aklayıp aklamayla olmuyor. İnsan yaparak kurtulamayız. Hastalığımızı bileceğiz, tedavi olacağız. Yakinen kabul edeceğiz, tedavi olacağız. Doktor bize fayda o zaman verecek. Mürşidimiz, mürşit bize o zaman olacak. Öteki türlü bak dünya insanları kim neyi seviyorsa övüyor zaten. Topçu çocuk, genç çocuk topçu seviyor, topçuyu övüyor ya. Şarkıcı seven şarkıcıyı övüyor. Sofi olan da şeyhini övüyor ama içi boş boş, kof, kof. Ne o topçuyu seven aslında o çocuğu yaklaştırsam, parayı da versem topçuyu sevmeyi bırakır hemen. Çünkü onların hepsi yalan sevgi. Yalan. Sofinin amakı kalırsak bizim sevgimiz de yalan. Sanmakla sanıyoruz ya, sanmayla devam edeceğiz. Bizim Allah sevgimiz yalan. Bizim Peygamber Aleyhisselam sevgimiz yalan. Sahabe sevgimiz yalan. Allah yardım ediyor da öyle zannettiriyordu. Biz de öyle sanıyoruz arada. Tamam bu. İmanın hası lazım. İmanın şubelerin dop dolu olması lazım. Haberimiz yok. 70 şubeden bir tanesinden haberimiz yok ya. Mal gibi yaşıyoruz ya. İki namazımız var, o da gaflette, onu da görmüyoruz. Zikrimiz var, kalbimiz çalışmıyor, letaifler çalışmıyor, nefis ispat çekiyor, ondan da haberimiz yok. Hiçbir şeyden haberimiz yok ki. Niye? Biz haberi haberlerde okuyoruz. İnsanlardan haber alıyoruz. Anladın mı? Haber sayfalarından haber alıyoruz. Sanal ortamlardan haber alıyoruz. Televizyonlardan haber alıyoruz. Allah bize muhafaza etsin, korusun. Allah bize acısın, acısın. Durumlarımız.